Bugün sizlere elma sirkesi nasıl yapılır tüm aşamalarıyla göstereceğim. Hem sağlıklı hem organik evde elma sirkesi yapılışı için bu tarifi ve ipuçlarını sonuna kadar izleyip mutlaka deneyin. Dilerseniz hemen elma sirkesi yapılışına başlayalım. Öncelikle üç kilogram elmayı yıkayıp kurulayalım. Elmayı ikiye bölelim. Sapını çıkaralım. Her bir dilimi dört parçaya bölelim. İsterseniz çekirdeklerini de bu şekilde çıkarabilirsiniz. Tüm elmaları bu şekilde sekiz parça olacak biçimde doğrayalım. Bu boyutlarda tüm elmaları doğradık. beş litrelik cam kavanoza doğradığımız elmaları dolduralım. Gördüğünüz gibi elmalar kavanozun yarısını doldurdu. Üzerine içme suyu dolduralım. Kavanozda dört parmak boşluk kalması yeterli olacaktır. Üzerine iki yemek kaşığı nohut, bir yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı organik bal ekleyelim ve karıştıralım. İlk defa deneyecekler için bu tarifi sonuna kadar izlemelerini öneririm. Yıllardır yaptığım elma sirkesi tarifi olduğu için güvenle deneyebilirsiniz.
Üzerine ince bir tülbent serip lastikle kapatalım. Elmalar yumuşayıp kavanozun dibine çökene kadar her gün tülbenti açıp karıştıracağız. Bu şekilde kapattığımız elma sirkesini serin bir yere kaldıralım. Bugün ikinci günü. Tülbenti kaldırıp elma sirkesini karıştıralım. Şimdi tekrar yeni bir tülbentle kapatıp lastikleyelim. Kavanozu tekrar serin bir yere kaldıralım. Bugün üçüncü günü. Tülbenti kaldırıp kavanozu açalım. Gördüğünüz gibi üçüncü günde sirke bu duruma geldi. Elmaları ve suyunu iyice karıştıralım. Kavanozu yeni bir tülbentle kapatıp serin bir yere kaldıralım. Bugün elma sirkesinin dördüncü günü. Elmalı sirkenin köpükleştiğini siz de görüyorsunuzdur. Renk almaya başladı. Elma sirkesini iyice karıştıralım. Şimdi kavanozu yeni bir tülbentle tekrar kapatıp serin bir yere kaldıralım. Bugün beşinci günü. Gördüğünüz gibi elmalar iyice yumuşadığı için daha kolay karıştırabiliyoruz. Elma sirkesini tekrar karıştıralım. Kavanozu yeni bir tülbentle kapatıp tekrar serin bir yere kaldıralım.
Bugün elma sirkesinin üçüncü ayı. üç ay boyunca her gün karıştırıp serin bir yerde beklettik. Gördüğünüz gibi elmalar artık sirkenin dibine iyice çökmüş durumda. Şimdi sirkeyi süzme işlemine geçebiliriz. Derin bir kabın üzerine aldığımız süzgecin üzerine ince bir tülbent serelim. Elma sirkesini tülbentten geçirip kapta biriktirelim. Gördüğünüz gibi ilk süzdüğümüz sirkenin rengi şeffaf oldu. Bunu bir kapta bekletip geri kalan elma sirkesini de süzelim. Kavanozun dibindeki elma sirkesini süzerken renginin daha koyu olduğunu göreceksiniz. Bu elma sirkesini biraz daha beklettikten sonra tortular iyice dibe çökünce tekrar süzerek elma sirkesinin şeffaflaştığını göreceksiniz. Şimdi tülbenti kaldırıp elma sirkesinin posasını çıkaralım. Gördüğünüz gibi bu kapta biriken elma sirkesinin rengi daha mat ve daha koyu. Kavanozdaki tüm sirkeyi süzene kadar aynı işlemleri uygulayarak tortuları çıkaralım. Kapta biriken şeffaf renkli elma sirkesini huni yardımıyla bir cam şişeye dolduralım. Şimdi diğer kaptaki, yani daha mat ve koyu renkli olan elma sirkesini de huni yardımıyla ayrı bir kavanoza dolduralım. Koyu renkteki elma sirkesi de zamanla tortuları dibe çökerek yüzeyi şeffaflaşacak. Bu aşamada tekrar süzerek şeffaf sirke elde etmiş olacağız.
Kavanozun üst kısmında olduğu için bu sirke daha şeffaf bir renkte oldu. Dibinde kalan sirke ise tortuları barındırdığı için biraz daha mat oldu. Şimdi kavanozları kapatıp serin bir yerde bekletmeye devam edelim. Özellikle size kavanozdan elde ettiğimiz iki farklı sirke katmanını da göstermek istedim. Bizim elde etmek istediğimiz sirke açık ve şeffaf renkteki kavanozdaki gibi olacak. Bu yüzden koyu renkli, yani kavanozun dibinden elde ettiğimiz elma sirkesi zamanla tortularını dibe bırakınca üstünde şeffaf sirke katmanını göreceksiniz. Bu aşamada sirkeyi tekrar süzerek şeffaf elma sirkelerinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi düşünüldüğü kadar zor değil. Sadece elmalar yumuşayıp dipte tortulaşana kadar her gün karıştırıp kuru ve serin bir yerde bekletmeye özen gösterelim. Siz de organik ev yapımı elma sirkesi nasıl yapılır merak ediyorsanız bu tarifi denemelisiniz. Bu pratik yöntemle elma sirkesi yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni tarifleri ilk izleyen olmak için zili tıklamayı unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere.